Türkiye'nin bir numarasında Number One TV'desiniz ve bugün Number One TV'nin 10. yıl dönümü ve şu anda Ege ile beraberiz. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Senin de şarkılarınla renklenen Number One TV'nin 10. yaş günü. Bugün neler söylemek istersin?
Türk müziğine kaliteli, elit ve dinlenebilir müziği daima verdiği için ve bu politikasından vazgeçmediği için ben bir kere sanatçı olarak, sonra bir müzik dinleyicisi olarak Number One'a çok teşekkür ediyorum.
Fatoş Seymez bizlerle birlikte, bu geceyle ilgili bir şeyler alayım senden.
Her zamanki gibi yine çok büyük bir neşeyle kutluyoruz tabii bugünü. Hep beraber göreceğiz. İçeriye girmek için heyecanlanıyorum zaten.
İçerisi çok güzel gerçekten.
Kanal olarak da çok iyi bir kanal. Çok severek izliyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz.
Türkiye'nin bir numarası 10 yaşında, ne diyeceksin Ege?
Harika. Biz Number One'ı her zaman severek dinliyorduk zaten şimdiye kadar. Şimdi kendi yapıtlarımızı da dinlediğimiz bir yer oldu. Türkiye'de gençlerin yaptığı ve dinlediği müzikler hep alternatif olarak kabul edildi. Madem alternatif, Number One'da dinlenilebilecek, izlenilebilecek en iyi alternatif kanal.
Aslında müzik kanalı olmayı ilk hak eden kurumlardan biri sizsiniz. Demek ki doğru iş yapmışsınız ki 10. yaşınızı kutluyorsunuz. Daha nice mutlu senelere demekten başka bir şey gelmiyor aklıma.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Happy birthday number one.
Number One ben küçükken izliyordum. Küçücük bir çocuktum, izliyordum. Büyüdüm, koca kız oldum, hala izliyorum. Türkiye'nin tek müzik kanalı.
Number One'da hem Radyo Klas'ta hem Number One'da 6 ay program yaptım. Onun için buradayım. Hem Karacan ailesine başarı dilemeye hem de eski özlediğim radyoculuk mesleğimi canlandırmak için merhabaya geldim.
Yani bir kere Number One'la benim iki türlü bir ilişkim var. Bir tanesi televizyona yönelik olan, yani kliplerimi yayınlayan bir kanal olduğunda. Ama aslında ikinci albümden itibaren 3 tane albüm çıkardığım bir kardeş şirketi var. O da Number One isminde. O yüzden buradayım ben.
Bizi destekleyen bir kanal olduğu için güzel de bir müzik kanalı. O yüzden sizin yaşınızı böyle beraber kutlayalım dedik. Normalde böyle pek kokteyllere, hani gecelere gitmiyorum ama Number One'ı seviyorum. Seyrediyorum. Bize verdiği destek için de çok teşekkür ediyorum.
Benim için gençliğin kalbinin attığı ve ortak bir noktada gençleri Trendleri oluşturabilen önemli bir kanal Number One.
Nice on yıllar diliyorum. Başarılı, her zaman başarılı olduğunuz gibi. İnşallah her şey hayırlı olur. Çok güzel bir gece. Çok teşekkür ediyorum her şey için.
Türkiye'de ciddi anlamda isim yapmış bir müzik kanalı, artı radyo olarak ve böyle bir kuruluşun gecesinde olmaktan ben büyük mutluluk duyuyorum.
10 yıldır çok güzel bir başarıya sahip. Daha da fazla olacağına eminim.
Çünkü çok keyiflisiniz. Hepimiz sizi izliyoruz. Ve kliplerimizin, müzik haberlerimizin sizin kanalınızda olmasından da büyük bir keyif alıyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun. Daha nice 10 senelere.
Number One uzun senelerden beri seyrediyorum, izliyorum. Hem müzik olarak radyoda hem televizyon olarak. Çok güzel bir kanal.
Bir televizyonun 10 yıl yaşaması Türkiye'de, özellikle bir müzik kanalının 10 yıl yaşaması çok önemli, gurur verici bir şey.